Cihangir Bey, bakın bu Van çöreği kete derler. Oraya da koydum. Anneciğim asıl yemeklerde iki dakikaya geliyor.
Aferin.
Cihangir, annem dışında benim bütün ailem burada. Teyzem, kuzenlerim, Atakan, Ayşim'im, Füsun'um, Feyyaz. Feyyaz benim kardeşim gibidir.
Ha, merhaba Cihangir.
Merhaba.
Memnun oldum.
Hakim abimiz.
Merhaba.
Merhabalar. Hakim abinin bizim için yeri ayrı.
Çok ayrıdır.
Sağ olun.
<clears throat> Birazımız da hazırlıkta. Altan var gelin kızım. Atakan'ımın nişanlısı.
Ha.
Selma var.
Hı, nasıl tamamlayacaksın acaba?
Selma var. Aileden sayılır. Van'dan. Çocukluk arkadaşıyız biz.
Aileden.
Kocaman bir ailem varmış.
Öyle.
Sizin var mı çoluk çocuk hanım?
Yok, ben bekarım.
Ay ne güzel. Yani e, burada herkesin başı bağlı maşallah. <laughs> Bir ben bekar.
O ne demek kızım?
Var mı eşleştirmediğim başka biri kaldı mı?
Füsun Hanım, o zaman masada sadece biz bekar kalmışız.
Doğru. Evet.
Hakim Bey, evet, yemekler gelince.
Çok pardon.
Acıktıysanız.
Evet, bir geçelim. Bu taraftan çıkabiliriz. Bak.
Orada daha iyi çekiyor, evet.
Abla, geriye bir leylim kaldı.
O ne demek?
Ee, kızım, yalnızlık Allah'a mahsus, benimki sonunda bitiyor.
Ama abla ben gördüm, çok başka baktı.
Bambaşka. Nihayet benim de karşıma biri çıktı. Milat. Ay bir de kötü bak, biraz rahatsız oldum yani. Çok baktı.
Ne diyorsun?
Ay şimdi anne, anne, anne.
<laughs> Tabii.
O zaman
Menemen değil ama. Şey yapmanız
Anne, anne.
Hangisi?
Anne. Bir şey söyleyeceğim. Pardon Hakim abi.
Pardon.
Ne konuşuyorsunuz? Ne oldu kızım?
Hı. Tamam, keledoş lahmacun.
Tamam, lahmacunları da ortaya koyarız Urfa usulü.
Ay, yetecek değil mi? Hı?
Ya yeter, bir dışarıdan şey var zaten. Cihangir Bey, bu Mihran'ın patronu.
Evet Galiba.
ha. Tamam, nasıl biri o? Kimmiş?
Hiç bilmiyorum, öğreneceğiz. Hadi,
Hadi bakalım. Hadi.
Dur abla önde insin. Ben senin...
Geldim ablam.
Bakalım.
Gel arkamdan dikkatli tut Leylim lütfen. Ne olur ablacığım. Atakan. Geldik.
Yemekler.
Şaheserler geldi.
Leylim,
Leylim, Leylim Keledoş abinin tarafa.
Canım sağ ol. Selma yazık. Ay benim miniğime de bak, benim miniğime de bak.
Tabii o da taşıyor.
Keledoş'u, Keledoş'u en güzel Selma yapar.
Eline sağlık.
Kıymet teyzeciğim siz de çok iyi yaparsınız.
Vallahi o kadar yer dolaştım. Hayatımda ilk defa Van yemeği yiyeceğim.
Aa.
Abi sen niye dolaşıyorsun o kadar yeri?
Dükkan açıyorum.
Hem de niye farklı yerlerde açıyorsun?
E, tamam işte ne güzel. Hem geziyor, hem yemek yiyor, hem iş yapıyor. Buyursunlar, buyursunlar.
Haydi bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkesi bir bekleteceğim. Pardon Feyyaz'ım. Prenses. Gel bakalım. Hop, hoppa. Bugün Leylim'in harika performansını kutluyoruz.
Bütün cümleleri doğru söyledi Ninja.
Ya hatta hiçbirini unutmadı.
Ya güllecilerin prensesi ya.
Aslan Leylim. En güzel tilki o. Bir alkış rica edeceğiz.
Leylim'im.
Tamam. Hadi yemekleri soğutmayalım artık.
Hoppa, o zaman yemek vakti.
E, o zaman e, önce Cihangir Bey'den bir de Hakim Bey'den başlayalım.
Yok yok, hamurla başlamayın. Kelodoşla, kelodoşla.
Abim sen hiç yememişsin.
Alırım alırım. Şöyle. Teşekkürler.
Güzel görünüyor.
Vereyim.
Alırım. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Abla, abla.
Gönder ben oradan bir dur.
Vereceğim. Hayatta ilk defa mı gördün lahmacun? Bir dur. Vereceğim.
Sen seversin, sana koyuyorum.
Severim.
Hakim Bey.
Evet, sağ olun.
Cihangir Bey, lahmacun...
Ee, Selma Hanım'ın kızıyla başlasaydık.
Kim?
Ee,
Leylim benim kardeşim.
Çok pardon ya, ben öyle...
Füsun, bir tane dür ver ya. Gönder ya. Gönder işte, yemiyorlar. <laughs>
Ayıp ya, ayıp.
Cihangir Bey'in karşısında.
Seninki bu, benimki bu. Seninki daha mı fazla benden?
Hakim Bey, haber çıktı mı?
İlkay'dan? Aa, yok daha henüz yok.
Beğendi ama izledi.
Tabii tabii, yarın olsun ben ararım.
İnşallah.
Atakan. Ya Atakan hiç tabağında kelle yer bırakmamışsın. E, dur lahmacun dur.
Hı.
At, al, Altan.
Anne.
Altan, Altan. Altan.
Annem konusunu aramayacak değil mi?
Ne?
Annen aramayacak değil mi?
Yok yok yok, kimse aramayacak, sen merak etme.
Selma'nın isteyecek mi?
Selma'dan mı? Onu bakacağız.
Hı.
Füsun sana bol koyuyorum.
Bol mu? Ne zaman bol yediğimi gördüm. Yemem, almam.
Bir kaşık daha ye.
Hayır Selma
Sen
Bir kaşık, bir kaşık daha koyayım sen yersin.
yeter. Sen yersin onu. Ne Allah Allah, nereye yemiyor?
Afiyet olsun.
Nereye yemiyor?
Abi yavaş.